Günaydın, BIST yüz endeksi geçtiğimiz haftaki işlemlerde dokuz bin beş yüz yetmiş beş dokuz bin yedi yüz kırk dört bandında hareket ederek haftayı yüzde bir virgül sıfır yedi değer kazancıyla dokuz bin altı yüz elli iki puandan tamamladı. Haftanın son gününde ise hareket bandı dokuz bin beş yüz yetmiş beş dokuz bin yedi yüz otuz dört olurken, işlem hacmi yüz on üç virgül altı milyar Türk Lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi yüzde bir virgül otuz dört, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül otuz yedi değer kazancı ile haftayı tamamladı. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde endekse puan bazlı en çok katkıyı Akbank, Koç Holding, gübre fabrikaları sağlarken, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Anadolu Efes endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST yüz endeksinin haftanın ilk işlem gününe yatay yönde başlamasını beklemekteyiz. Endekste geçtiğimiz hafta önemli bir direnç olarak izlediğimiz dokuz bin yedi yüz otuz sekizin yukarı yönde aşılması, orta vadeli teknik görünümdeki iyileşmeler için önem arz etmektedir. Bu seviye üzerinde dokuz bin sekiz yüz ve dokuz bin dokuz yüz dirençleri takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde dokuz bin altı yüz kısa vadeli destek olmak üzere, bu seviye altına olası geri çekilmelerde dokuz bin beş yüz elli dokuz bin beş yüz destek bölgesi izlenebilir. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme ve P C E verileri takip edildi. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi, ikinci tahminlere göre iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde iki virgül seksen büyüdü. İki tahmin bir final olarak açıklanan büyüme verisinde iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek ilk öncül yüzde iki virgül sekizde bulunuyordu. Öte yandan çekirdek P C E, Ekim ayında aylık yüzde sıfır virgül üç, yıllık yüzde iki virgül sekiz beklentilere paralel bir artış gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri borsaları geçtiğimiz hafta bir virgül beş gün kapalıydı. Ancak verilerin ardından yükseliş gösterdi. Haftalık bazda S and P beş yüz yüzde bir virgül sıfır altı, Dow Jones yüzde bir virgül otuz dokuz, Nasdaq yüzde bir virgül on üç değer kazancı ile tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin gelecek dönem başkanı Trump, tarife politikaları üzerine açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Trump, B R I C S ülkelerinin dolardan uzaklaşmaya çalışmayacaklarını taahhüt etmemeleri durumunda yüzde yüz tarifelerle karşı karşıya kalacakları uyarısında bulundu. Daha önce tarifeler ile Çin, Meksika ve Kanada'yı hedef alan Trump, bu açıklama ile Rusya ve Hindistan gibi ülkeleri de gümrük tarifelerinin hedefine aldı. Orta Doğu'da gerilimin yükseldiği haberleri yakından takip ediliyor. Suriye'de dört yıl aradan sonra tansiyon yükseldi, son dört gündür Beşar Esad karşıtı silahlı gruplar, Halep ve İdlib'in ardından Hama'nın merkezine de ulaştıklarını duyurdu. Euro bölgesinde geçtiğimiz hafta, E C B'nin Aralık ayında yavaşlayan ekonomi nedeniyle elli baz puanlık bir indirim yapma ihtimali arttı. Yurt içinde ise geçtiğimiz hafta gayri safi yurt içi hasıla, iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde yüzde iki virgül bir arttı.
Bir önceki çeyreğe göre ise yüzde sıfır virgül iki daralan Türkiye ekonomisi, üst üste iki çeyrek daralma göstererek teknik resesyona girdi. Ayrıca geçtiğimiz hafta yayımlanan Para Piyasası Kurulu toplantı özetinde güvercin mesajların etkili olduğu görüldü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin muhtemel yeni tarifelerine karşı daha dirençli olacağını dile getirdi. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam ve öncül iş gücü verileri, Euro bölgesinde büyüme final verileri, Almanya'da sanayi üretimi, yurt içinde ise enflasyon verileri yakından takip edilecek. Ayrıca tüm bölgelerde final P C E verilerini izleyeceğiz. Türkiye'de Salı günü açıklanacak Kasım ayı enflasyonun aylık bazda yüzde iki virgül sıfır artış göstermesi bekleniyor. Bu seviye ve altında açıklanacak TÜFE, Aralık ayı faiz indirimi beklentilerini destekleyebilir. Bugün teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler: Akbank, Aselsan, Eregli ve Türkiye Sigorta. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.